Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Yanımda arkadaşım Efe var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sizi bekletmeden videomuza geçiyoruz. Şimdi telefonun sahibi ben olduğum için ilk ben açacağım. Evet. Her zaman- Bu arada Sandy çıktı. Sandy mega kutudan çıktı arkadaşlar. Şimdi sıra sende.
Bir şey yazsam. Bir şey yazsaydım.
Belki Spike çıkabilir.
İnşallah.
Ama çıkacağını ben pek düşünmüyorum.
Evet, bence de.
Oha! Güç puanına bak.
yüz yirmi puan veriyor.
Ay. Spike gelsin ne olur. Hadi sıra sende ya. Tabii ben Spike geleceğini pek düşünmüyorum.
Ben de. Birinci kutudan düşünsene. Eş geliyor.
Ya eş gelemez ki, imkansız.
Çünkü otuzuncu kademeden sonra eş geliyor.
Evet, kutularımız yavaş yavaş tükeniyor.
Baş bit.
Aha, jeton katlayıcı. Şimdi sıra bende.
Sonuncu kutudan bir de şey çıkıyor.
Spike.
Spike çok güzel olur.
Tabii ben çıkacağını her zamanki gibi diyorum. Hiç düşünmüyorum.
İnan.
Son kutu da benim oluyor ve içinden George çıkıyor.
Evet.
Beğendiniz mi?
Maç yapalım mı?
Yok. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle daha fazla video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.